Bir. Arkadaşlar ilk videomuzu çekiyoruz. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum. Hayatımda hiç em, e, çekmedim video. Bu ilk video. Şu anlık. Herkes abone olup like atmayı unutmasın. Ama bir şey değil mi? elli bir karakterim var. Babam da çekmeyi denedik, olmadı. Ses gelmiyordu ama. Ben bunu maksimum seviye yaptım. Oo arkadaşlar, bu için bir beğeni alırım.
Tough as nails, hard as a rock.
Bibi çok güçlü bilenler vardır. Tabii ki bazıları. Bibi de bayağı güçlü. Ama Shelly de bayağı güçlü. Shelly öyle birinci seviye diye dalga geçmeyin, o da güçlü biraz. Ama o kadar değil ya. Arkadaşlar yorumlara yazarsınız artık ne kadar Brawl Stars oynayanlarda kaç karakter var diye. Ali
Mister Bat says hi.
Can. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın ama Emirhan yeteneği bilenler vardır. O da çok beğeni var onda. Ama ben ilk videomu çekiyorum, onu da hep izliyordum. Ama artık izlemeyi kesmedim ama ba arada bir izliyorum ama artık. Bak Colt sıkıntı. Bak beni kızdırıyor. Ben öldürmeyeyim diye. Canım. Arkadaşlar canım az üstüme üstüme geliyor. Oh, beşinci olmuşum. Üç kupa geldi. Dokuz. Nasıl orada üç yazıyordu? Kafam karıştı. Sizde kaç karakter var acaba? Yorumlarda yazarsınız artık ama ben yorumlara ben yorumlara bakıyorum arada bir ama hayatımda ilk defa video çıktığım için nasıl ee, bir tane yoruma bakacağım onu da bilmiyorum ben. En sevdiğim karakterlerden biri. doksan dokuz kupası var.
Anne ve babam oturuyor, çay keyfi yapıyor. Ben burada Brawl Stars videosu çekiyorum. Belki ee, para da yatırabilirim artık. Belki. Ama yaparım oğlum. Herkes yapıyor. Ben niye yapmayayım? Yaparım oğlum. Benim de arkadaşım var ama o video çekiyor. Adı Kral Yusuf Azat. Adı Azat diyorlar ama onu o bazen videolarında küfür ediyor. Hep ama ben hiç küfür etmiyorum. Çok ayıp değil mi arkadaşlar? Küfür etmek çok ayıp bir şey. Ama hala ediyor. Hiç her zaman küfür ediyor.
Enjoy it while
Oo, ben bir kişiyle dövüşünce birisi gelip siz atmasını hiç sevmiyorum. Hmm. Of arkadaşlar. Leon'umu aldırtmayın. Leon'um on bir seviye hiper şarjlı. Bak aldırtmayın onu bana. Aldırtmayın. Yoksa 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 ne? Yoksa yoksa ne? Unuttum.
You should have followed the rules.
Ben bu onunla kazan kazanmayı deneyeceğim. Diyorlar ki kupa çok önemli. Bazıları. Kupa ile ne alakası var? Kupasız da oynayabiliyorsun. Kupayla ne alakası var? Bence öyle. Kupayla hiç alakası yok bir kere. Dert, hangisi? Hop. Bu da delirmiş kapı. Al. Gel gel. Aa! Acı vuruyor. Aa! Geberdi. Bir tur kazanamadım.
Always play by the rules.
Aa!
Fools.
Piper kötü ya. Uzaktan vuruyor. Bu birazcık iyi. Oğlum. Ben kız mıyım ya? Ben kız mıyım? Şu dur seç yapa. Futbol. Erkekler futbol. Kızlar da oynuyor ama. Neyse. Aa, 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 aa. Of. Emirhan C T N gibi popülerler var. Oğlum sen mi varsın? Ben seni gebertirim. Pişman tavuk yaparım. Hi. Anladın mı sen beni? Alamadın he? Bir daha gel ben sana ne yapıyorum.
Minecraft videosu da şimdi arkadaşlar. Ay baby bye bye. Nam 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 nam. Ama sanki futbol topuyla vuruyor. O kadar. Ayımı bana karşı geç. yirmi kupa. Nasıl? Nasıl ya? Bir maç oynadım, yirmi kupa gelmiyordu ki eskiden. Oğlum bu maç iyiymiş o zaman. on kupa falan geliyordu.
Muy caliente.
O zaman niye oğlum? Ben bunu oynarım. Çok iyiymiş. Oo.
Wow, so much heat.
Arkadaşlar. Akşamın sekizi geçiyor saat. Akşamdayız. Gece kaçta uyuyorsunuz? Onu söyleyeyim hemen. Yorumlara yazın. Ben de her şeyi.
I'm flaming furious.
Oğlum noob'lar var ya. Noob'lar kim almaz ki? Bak. Bak karışma bana, seni iki lokmada ağzını. Oğlum benim cani. Cani. Cani gücü. Dun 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 dun.
I'm on fire.
Ana.
Does anyone have a fire extinguisher?
Oğlum. Poco çok güçlü diyorlar, ezik. Ha, benim bir abim var, Brawl Stars'ı bitirmiş. Uzaylı şöhreti var. Oğlum. Bombacı mühayim. Tek hesaplaşma girdim. Bombacı mühayimle. Kazanırsam like ve aboneyi bastırın abi. Bastır. Oğlum. Kazanamayacağız oğlum. Neler geldi oğlum biliyor musun? Oğlum oğlum oğlum. Al işte al. Bombacı mühayimle kazanamayacağım dedim. Bombacı mühayimle. Sen de bombacı mühayimle ol. Birazcık fazla abarttım. Arkadaşlar başka oyunlarım da var. Başka oyunlara da girebilirim birazdan. Yeni videolar şimdi çekeceğim. Zaten bu benim ilk video. Sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Hayatımda ilk defa video çekiyorum. Of. Video çekmek nasıl bir duygu hiç hissettiniz mi?
This ain't my first rodeo.
Ben hiç hissetmedim. Yeni hissediyorum. O zaman niye diyorum? Hiç anlamadım anlamadım. Agu. Agu.
Your manners! Well, I do declare. You're welcome.
Sizi sol. Ebremo eskür.
Hi.
İki, üçüncü oldum. Ayşe, şurada görüyorsunuz. Aynen ben nereye gittim? Gördünüz zaten.
I'm sugar and spice.
Piper. Oğlum sonuncudayım da. İki dakikadan ben nasıl sonuncuya gittim? Bazıları daha ikiyi de ben.
Oğlum. Bir şey değil mi? Colt da güçlü ama. Değil mi? Colt o kadar güçlü değil. Güçlüdür o. Of ya. Oradaki kuzu kendisi beslemeye gitti. Hala özlüyorum. Kizi, Kenji. Onu gidenlere üzülen yorumlara yazın. Ben de her şeyi yorumlara yazın. Herkes öyle. Bütün YouTube'cular diyor öyle. Ben de istiyorum. Vallahi. Ay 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 ay. Oğlum şu tarafa git diyor. Ben niye o tarafa? Bu taraf. Oğlum orada sis var. Ne hangi taraf? Kafam karışık. Birisi bu tarafa diyor, birisi bu tarafa. Eee?
Watch out, here I come.
Bu kadar yenilmedim hayatımda. Hayatımda bu kadar. Oğlum. Hayatımda hiç bu kadar yenilmedim ki. Oğlum. Nasıl yeniliyorum be? Ben yenilmemem lazım. Erkek sen oyna be.
Mister Bat wants to play.
Oğlum. Yani fazla abart.
Thunder my belay. Watch it, nerd!
Tek öldürürüm. Seni öldürüyorum. Oğlum bak şu şunu öldüremeyeceğim. Ben bunu öldüreceğim. Kafama tıktım. Tıktım. Tıktım.
Double dribble!
Oğlum. Kazanacağım gibi geliyor mu? Bir daha demeliydim. Oğlum bu maç bitti de. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hadi görüşürüz diğer videoda.